O sosyal medya uzmanı, o bir siyaset uzmanı, o her şeyin uzmanı, her bokolog. Yani uzun adam. <laughs> Bugün çok güleceğiz. Bizi güldüren de bir palyaço olacak. O zaman videoya geçelim. Normalde bu insan müsveddesini bilmiyordum. Ama Oğuzhan Uğur'un Mevzulara Açık Mikrofon programından öğrendim. Ve kendisi hep şunu diyordu. Ben sosyal medya uzmanıyım. Ben siyaset uzmanıyım. Bakalım nasıl uzmanmış. Öncelikle ben sosyal medya uzmanıyım. Ve şunu bilirim ki sosyal medya uzmanları sosyal medya ilgilendiren her bir şeyi bilir. Kurgu yapmayı da S E O yazmayı da. Ama ben niyeyse S E O göremiyorum. Bunları yaptırıyor da olabilir. Bunu para için yapan bir sürü insan var. Verirsin parayı, çalarsın düdüğü. Ama sen kurgucuya para verip ve S E O yazarına para verip, yani her bir şeye para verip bir şey yaptırıyorsan sen sosyal medya uzmanı değilsin. Sosyal medya uzmanı kimseye ihtiyaç duymaz. Sosyal medya uzmanı olduğunu iddia eden arkadaş bence buna kadir değil. Sosyal medya uzmanlığı öyle oturup konuşup sonra kurgunu başkasına yaptırdığın bir iş değil. Birilerine gönderme yaparak sosyal medya uzmanı olunmuyor. Eğer öyle bir şey varsa o zaman herkes sosyal medya uzmanı olabilir. Ve bu olursa senin bir değerin kalmaz. Gelelim siyaset uzmanlığına. Ya bu adam da her şeyin uzmanı anasını satayım. Sokaktan birini çevir, o da siyaset uzmanıdır. Herkes siyaset uzmanı olabilir. Ama şuna baktığımızda ben burada biraz duruyorum. Adam çıkıp doğalgazları açın, kombileri sona alın. Çünkü iki bin yirmi üçte süper güç olacağız diyor. Bu lafların aynısını biz başkalarından da duyuyoruz. Seni izlemeye ne gerek var? Bu adamı izlerken gayet çok fazla gülüyorum. Sanki karşımda oturan ve bağıran bir palyaço var. <laughs> Zaten padişahların da palyaçosu olur. Padişahı güldürmek ve eğlendirmek için aktrollerden de troll bir zihin müzdarebi bağırıyor ve çağırıyor. Lan video yapıyorsun. Senin karşında sana bağıran biri mi var? Evet, bunları sokak röportajlarında devamlı bir şekilde görebilirsiniz. Yani bunlar her yerde var. Bit gibi çoğalıyorlar. Ve bunların geneli zihinsel düşük akıl hastası, tımarhaneden kaçmış insan müsveddeleriyle dolu. İşte bu siyaset uzmanı da bana bunları çağrıştırıyor. Bunları derken başıma neler geleceğini biliyorum. O yüzden burada bu kişinin ismini geçirmiyorum. Zaten onun ismini geçirenler geçirmiş. Ben daha ne yapayım? Bu adamı ne zaman izlesem her zaman bağırıyor. Siyaset uzmanıyım diyor ama taraflı bir şekilde AK Parti protestosu yapıyor. Hatta bir videosu var. Onu da taklit edeceğim. Yasalar gereği bu videoyu koyamıyorum. Ama ben taklit yaparım. Ben her şeyin uzmanı değilim. O yüzden bu yaptığım şey amatör olacak. Erdoğan geldi ve millet olarak yerlerde gezinen özgüvenimizi yeniden zirveye çıkardı. Sen peygamberin ümmetisin, ayağa kalk dedi bize. Orta çağ karanlığında senin ataların yıkılmaz denilen surları yıktı. Hatırla dedi bize. Bir zamanlar birileri petrol yataklarının üzerine beton dökerken şimdi o petrolleri çıkartıyoruz ve işliyoruz dedi bize. Bunları yaptığın için teşekkürler Erdoğan. Allah ömrünü bereketli kılsın Erdoğan.
Evet evet. Bunu ne kadar uzun olsa da aklı kısa olan bir insan söyledi. Ben siyaset uzmanıyım diye taraflı uzmanlık yapan uzun biri böyle söylemlerde bulundu. Yalnız taklit nasıldı, güzel miydi? Tam aktrol gibi oldum. Bundan sonra taklit yapacağım. Yoksa olmuyor. Buruşuklar telif atıyor. Şimdi petrol yataklarına beton dökülmesi olayına gelirsek yine bir aktrol savunmasıyla karşı karşıya kaldığımızın farkına varıyoruz. Bu bir şehir efsanesi. Açın şu interneti, açın şu Google'u ve araştırın. Bunun üstüne konuşulmuş bir sürü makale var. Bunları bir okuyun. Bunlar bedava ya. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın eski yöneticisi Necdet Pamir'in dedikleri zaten bu olayları çürütüyor. Aşağıda kaynak verdim. Gidin oradan okuyun. Bunlar bedava. Bu uzun adam Oğuzhan Uğur'un programında dediği şeyler yüzünden de maskara olmuştu. Ümit Özdağ laf geçirmeye çalışırken zort diye kalmıştı. Doğalgazları açın, kombileri fullleyin, camları sonuna kadar açın dedi. Sonra yine maskara oldu. Erlik bunun taklidini yaptı. Adam yerin dibine girdi.
Diyorlar ki bari sağa güvendik, doğalgazları açtık, kombileri fulledik, yarak kadar fatura girdi bize. Ne edecek la, bana mı sordunuz?
Yani bu adam baştan aşağı maskara bir insan. Bu adam her bir videosunda aktrol gibi konuşuyor. Kadir Mısıroğlu'na üstad diyor. Her bir videosunda tarihi bilgiler, istatistikler kol gibi dönüyor. Ama onlar ne kadar doğru orası da ayrı. Sadece bu adamı izlerseniz Türkiye çok güzel bir yer algısına kapılırsınız. Net bir şekilde bunu söylüyorum. Çünkü yorumlarına bakarak bunu yaşayan insanları görüyorum. Biz burada eleştiri yapıyoruz. Sorunları biz çekiyoruz. Tanıdığım bir sürü kişi yargılandı. Ama bu insan müsveddesi bunu yapınca niye yargılanmıyor? Tek suçlu biz miyiz? O da aynısını yapıyor. Halkımızı kin ve nefrete sürüklüyor. Ona niye bir şey olmuyor? Adalet varsa nerede? Ben göremiyorum. Cumhurbaşkanı çıkıyor, ben diktatör değilim, konuşabiliyorsunuz diyor. Ama o onay veriyorsa onlar konuşabiliyor. Ona karşı olanlar konuşunca davalar ediliyor. Ve daha fazlası oluyor. İşte bu yüzden bazıları çıkıyor kötüye iyi diyor. Bir şey kötüyse kötü dersin. Biz de bunu diyoruz. Ama bu uzun adam da bunları yapıyor işte. Belki fonlanmıştır. Bunu bilemeyiz. Ama bence fonlanmış olabilir. Bana göre yaptığı videoların kurgulanması, planlanması ve kalitesiyle bence alıyor diyebilirim. Çünkü yaptığı bu videolara fiyat verecek olursak yapılmasının pahalı olduğunu da söyleyebilirim. O yüzden bana göre fon alıyor ve videoları aşırı cehalet kokuyor. Ama editlerle filan o cehaleti parfüm gibi azaltmaya çalışmış. Bakın tarihi konuları konuştuğu videoları izleyin. Sonra her dediği konunun gerçeğini bir araştırın. Doğrusunu çoğunlukla bulursunuz ve çürütürsünüz. Yani bu adam böyle bir insan. Manipülasyoncu bir insan. Ve tabii ki de aktrol ve hiçbir şeyin uzmanı değil. Boş boş konuşuyor ya. Belki bu konuda uzmandır. Bilemeyiz. Evet, bugün de böyle güldük ve eğlendik. Lütfen bizi eğlendirin. Lütfen boş boş konuşun. İşte biz bunlara gülüyoruz ve eğleniyoruz. Bu videonun sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Çünkü kaliteli insanlar zor bulunur. Senden bahsediyorum. Bana çılgın nei derler. Beni unutma.